Ah, jeoloji fakültesi. Düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Evet, gidip şaka yapan birilerine bakalım.
Ne?
Oh, şaka!
Uyandığı zaman sırılsıklam olacak.
<laughs> Üniversitede en iyi şakaları öğreniyorsun. Ama biraz daha iyi olabilir.
Hazır?
Evet. <laughs> Çak hadi. Yok mu? Ha, burada çak denmiyor mu? Beyler şaka çok efsaneydi.
Şakaların hafif ve eğlenceli olması gerekiyor. Sen ileri gittin.
Ama şakalar iyi olur. İyi şakalar da efsanedir.
Sen komiklikten anlamıyorsun. Burası okul. Biz düşünceli insanlarız.
Ne? Komiklikten anlamıyor muyum? Ah, ah, yani böyle saçma şey mi olur ya? Ah, vay canına. Ah, yine palyaço. Durun biraz.
Dikkatli olsana. Bu gaz bombalarından birini düşürürsen hepimiz bayılırız. Seyirciler benim etkim altına girince yarım saat içinde bütün eşyalarını alabiliriz. Tekrarlıyorum Arti. Gaz seyircilere, sana değil.
Tamamdır patron.
Ah, git ağacın orada dur şapşal herif.
Tamam Zombozo.
O...
Geri kalanlar Zombozo'nun en büyük soygunu için hazır olsun.
O barbeküden sonra hala aç mısın?
Bizim okulda bir laf vardır.
Kurd olmak için kurdu beslemelisin. Midem yanıyor.
Aa, hadi. Evet, harika. Şunlara bak. Aa, bu garip palyaçoları daha önce gördüm.
Garip mi? Onlar harikadır. Maçın en iyi yanı olduğu kesin.
Zombozo'nun muhteşem sürprizlerine herkes hazırlıklı olsun.
Aa, aa, aa. Aa, imdat! Aa, ne oluyor?
Hadi söyleyin, ne söylersem yapacaksınız.
Ne dersem yapacaksın.
Yani ben Zombozo ne dersem yapacaksınız.
Yani Zombozo ne derse yapacak.
Bu da olur. Herkes cüzdanını, çantasını, değerli eşyasını bana versin. <laughs>
Ne komik değil mi kısa pantolon?
Evet, hey evlat, biraz susamış görünüyorsun.
Ne oldu? Zombozo herkesi bayıltacak. Onu durdurmalıyım.
Bu kanat bu işimi görebilir.